Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün ilk defa böyle takma tırnaklı video çekiyorum. Ee, ilk defa diyeyim. Bir de böyle e, çok istek vardı. Ee, Su Ateş oyna diye e, Hayrun Nisa yazmış. Ee, yazmamış doğrusu, kendisi bana iletti. Oradan ona çok selamım var. Ee, onu oyn bulamadım ama şimdi Cha cha birazcık birkaç bölümü göstereceğim sizlere. Ee, şimdi e, bu videoyu da izlemeyi, izleyip like atmayı ve abone hala olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumları bazılarınız videolarımı izliyorsunuz ama yorum yazmıyorsunuz. Lütfen e, nasıl nasıl bir oyun istiyorsunuz, nasıl bir video istiyorsunuz onu yazın. Neyse ben pek konuşmayayım. Geleyim. İlk başta yakın çekime gelelim. Ee, şimdi ilk başta biraz daha yakın. Şimdi ilk başta bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Yani buraya geldiğimizde geriye bu ayağımızla, oraya geldiğimizde bu ayağımızla ileriye atacağız. Sonra e, bunu yaptık. Üçüncü kez buraya gelince bir, iki, üç, iki, üç yaptık. Sonra den, den, iki, üç, dört, iki, üç ve üç, dört yapacağız. Sonra iki, üç ve üç, dört, iki, üç ve